Evet, Selçuk Hocam'la birlikte Fenerbahçe Trabzonspor mücadelesinin ilk yarının son anlarında tekrar canlı yayındayız. Hocam, e, tempolu bir karşılaşma izliyoruz. İki kaleye gidip gelen pozisyonlar var.
Evet.
Maçta gol var Trabzonspor'un, e, bir sıfır önde götürdüğünü hatırlatalım. Ve ilk yarıda artık son normal sürede iki üç dakikanın içerisindeyiz bir yandan da gözüm karşılaşmada. Maçın başında Trabzonspor'un penaltı beklediği bir pozisyon var hocam. E, ilk yarı notlarınızı alabilir miyim?
Evet. Şöyle bir pozisyon daha var şimdi. Erdem bir, bir pozisyon ceza alındı. Penaltıyı verdi.
Verdi mi?
Verdi sanırım değil mi? Verdi. Verdi penaltıyı. Trabzon'da yine penaltı verdi. Canlı olarak anlatıyoruz şu an.
Hayır hocam.
Evet.
Evet, evet.
Luis, Luis Gustavo'ya sarı gösterdi. İstersen bunu izleyelim Erdem.
Hocam
Ondan sonra o pozisyonu değerlendirelim. Bakalım şimdi tekrar canlı da yorumlamış oluruz.
aynen öyle hocam.
Abdülkadir Ömür yine gidiyor. Ya kırmızı olmaz. Penaltı var mı? Penaltı var mı? Yani pozisyon.
Canlı canlı pozisyon hocam.
Evet. Üstte omuzda bir şey var ama içeride mi dışarıda mı? Çizgi üstü mü? O biraz. Bakalım bir dakika. Evet, koldan bir şey var. Koldan bir müdahale var. İçeride mi değil mi ona bir daha bakacağız. Sol kolundan Abdülkadir'in çekti Gustavo. Bakalım pozisyon ceza alanı içinde mi değil mi ona bakıyoruz. Sanki dışarıda başlıyor, içeriye doğru gidiyor. <clears throat> İlginç bir pozisyon Erdem.
Hocam Gustavo e, yaklaşık ceza sahasına girin, girme mesafesinin e, yirmi metre daha gerisinden beri bir diyalog başladı gibime geliyor.
Gustavo. Evet.
Yani beraber bir yirmi dakika koştular.
Başladı. E, başladı girmeden önce tutayım dedi ama biraz geç kaldı. E, yani aslında <laughs> biraz da müdahalesine geç kaldı.
Yani tuttuğu zaman düşün.
<clears throat> Çizgi üstü mü dışı mı?
Tereddüt yaşadı hocam, düşürürken kırmızı kart.
Çiz, çizgi dışı galiba. Bir dakika. Çizgi dışı. Evet, evet penaltı vermemiş. Yok, faul vermiş zaten. Evet. Tamam. Dışarıda evet. Sevgili Erdem. Dışarıda.
Evet, dışarıda değil mi hocam?
İlk, ilk an tabii tabii dışarıda dışarıda vermiş. Başlangıç dışarıdaydı. Evet. Dışarıda. Demek ki yardımcı hakemden öyle bilgi aldım.
Hocam kural, kural ne diyor burada hocam? Yani içeri düştüğü zaman futbolcu, yani ceza sahasının içine düştüğü zaman penaltı diyenler falan da var.
Şimdi burada e, futbolcunun vücudu çizginin üstünde mi değil mi? Havadan da olsa üstünde olabilir. Havadan da olsa üstünde olabilir. Yani ayakları dışarıda görünebilir ama vücudu çizginin üzerinde ceza alanı artık çoğunluğu girmişse bence o penaltı verilebilir. Orada bir sorun yok. Ee, burada dışarıda verdi. Bence doğrusunu yaptı sevgili Erdem. Yani dışarıdan içeriye düştü gibi. Sonraki e, izlediğimde gördüm.
Peki kart?
Kart doğru. Sarı kart doğru. Burada bariz gol şansı yok. Yanında bir Fenerbahçeli oyuncu var. Dolayısıyla Evet. Şimdi şöyle sevgili Erdem, e, Altay yakaladı. Burada sarı kart uygulaması doğru. Bariz gol şansı yok. Yanında bir Fenerbahçeli oyuncu daha var. Yani bariz <clears throat> golü yakalama şansı <clears throat> pardon yok. Dolayısıyla hakemin sarı kart uygulaması doğru. Cüneyt Çakır maçın başından bu yana yalnız çok ters kararlar veriyor. Bir, Gökhan'ın ayağına, iki, Sozan'ın ayağına çok net basma var. Faul bile vermedi. Faul bile vermedi. Öyle değil mi?
Neden?
Gökhan'ın pozisyonunda da e, Muharrem abi öyle değil mi? Ben e, gördüğüm kadarıyla Muha- Gökhan'ın pozisyonunda sarı faul de vermedi. Yani ikisine de e, maçın başında tartışılan bir pozisyon var. Abdülkadir Ömür bir penaltı bekledi. E, Trabzonspor biliyorsun Caner'le e, Abdülkadir'in şeyde e, ikili mücadelesinde. Bana göre orada <clears throat> yani net bir penaltı diyemem.
Evet.
Niye? Orada bir temas var. Caner rakibine temas ediyor. O teması Abdülkadir Ömür hissettiği anda kendini atıyor. Bence e, penaltı vermesi doğru diye düşünüyorum sevgili Erdem. Ama hakemin ters faulleri var. Şeyden sonra e, Trabzonspor bir sıfırı bulduktan sonra bir tane Afobe'ye net bir faul yapıldı. Onu vermedi. Devamında pozisyon buluyordu Fenerbahçe. E, dolayısıyla faullerde ciddi hatalar yapıyor Cüneyt Çakır. Öyle düşünüyorum sevgili Erdem. İlk yarı için söyleyeceğim.
Yani ilk, ilk yarı yönetiminin e, başarılı bulmadınız değil mi hocam?
Başarılı bulmadım. Çünkü yani sen üç tane çok net faulü vermedi. Bir tanesi Afobe'nin pozisyonu ters fauldü değil mi Muharrem abi? Ben burada hemen tabii arkadaşlardan şey alayım. Ee, yani e, dolayısıyla o pozisyon devam etti. Fenerbahçe e, şey buluyordu. Pozisyon buluyordu. Çok net fauller bunlar. Yani Cüneyt Çakır kalibresinde e, yeteneğinde bir hakem bunları atlamamalı bence. E, dolayısıyla ilk yarı için söyleyebileceğimiz bu sevgili Erdem.
Hocam ilk yarının en kritik pozisyonu e, kırk beş artıda Trabzonspor'un penaltı beklentisiyle maçın hakemine döndü ama e, maçın hakemi Cüneyt Çakır ceza sahasının tam ön çizgisi üzerinde bir karış dışında e, müdahale yapması gerekçesiyle e, sarı kart gösterip serbest vuruşa hükmettiği pozisyon.
Olduğunu söyledi, belirledim.
Karar doğru diyorsunuz hocam.
Evet.
Maçın en kritik kararı.
Karar doğru. Kırmızı, kırmızı değil. Bariz gol şansı yok. E, pozisyona tekrar baktığımızda ilk önce ben penaltı içeride diye düşünmüştüm ama e, dışarıdan içeriye geliyor. Dolayısıyla e, dışarıda serbest vuruşun verilmesi de doğru sevgili Erdem.
Hocam ikinci yarıda an ve an yine tartışmalı anlarda e, canlı yayında izleyicilerin karşısında olacağız.
Buluşacağız.
Pozisyonları değerlendireceğiz.
Aynen. Peki tamam Erdem. Teşekkürler.
Görüşmek dileğiyle hocam. Kolay gelsin.
Ağzına sağlık. Sağ ol.
Sağ olun hocam. Sizin de ağzınıza sağlık.